Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar çok değişik bir durum oldu. Of şuradaki yani değişik bir durum dediğim, adamları öyle bir tuttuk ki kaleye girmesin diye. Şimdi bakın, savaş günlerine gidiyorum. Tekrar. Şimdi arkadaşlar biz burada, ben burada bekliyorum. Sonradan saldırıyorum. Bunları öldürüyorum. Sonra Frank'e balonumu atıyorum. Gidiyorum. İşte burada e, ikimiz iki takım da bir gol atıyor. İşte şimdi iki takım da bir gol atacak. Ben böyle gol atıyorum. Burada ben gol atıyorum. Ondan sonra işte buralarda olacak olay. Burada beni geri ittiriyor Bibi. Aksörüme bastım ama ben yendim yine. Şimdi sonra arkadaki Dark Knight e, Mortis e, Nita'nın attığı şutu tuttu. Ben öldüm o sırada. Ondan sonra bak tam, arkadaşlar tam burada başladı. Ben Frank'in atışını tuttum. İttim. Bizim diğerleri de geldi. Ee, ondan sonra bakın şimdi olaya bak. Ben püskürttüm. Tam gol atıyorlardı. Ben öldürdüm, şey yaptık. Ee, ondan sonra gittik biz gol attık. Orada e, şey ben e, doğmasaydım şu an gol yemiş, yenilmiştik beş yüz kupada. Ve sonra işte ben gol attım. Bence gayet güzel oldu. O yüzden bir tur daha oynayalım. E, gayet güzel oldu. Tuttuk bence. <laughs> beş yüz kupada da random giriyor.
Ha doğru ya, videodaydım, unuttum. Ben sonra tek başıma oynuyorum. Neyse. Hayır, hayır. Ve, ve ölen me. Orası iyi oynuyor. Bir de arkadaşlar anladıysanız Daryl'ın yeni ücretsiz kostümü geldi. Hop, ben çok güzel bir mega kutu Daryl. Kaybettiği zaman, hatta diğer videomda görürsünüz bunu, önceki videomda. Kaybettiği zaman mega kutu oluyor bildiğin. Çünkü mega kutu Daryl adı üstünde. <laughs> Kazandığı zaman normal Daryl'ın animasyonu falan. Ama ve lakin hadi Rosa, Rosa. <sighs> Neyse bir şey demeyeceğim. Topu iki dakikalığını yanına atıp tekrar alana kadar kalkanı bassana, şu an onu topu atmıştın. İşte arkadaşlar ben görüyorum, siz random girmeyin. Ay kurtuldum. At bana, at bana. Ya internet. Az önce arkadaşlar siz de gördünüz, dondu. Bak be. Kaybettik. Eksi altıda yazılsın. Oha ama bunlar da o kadar düşmüş müyüm? Arkadaşlar Stu'dan ne kadar düştüğüme bakın. Stu güzel karakter de o kadar iyi değil yani. O kadar. Ha, Yusuf geldi. Ya da Hasan, ikisinden biri.
Tamam sen videodayım dedim. Orta saha mı oynayacağız? Arkadaşlar Hasan Emre çıktı. Hasan ya da Yusuf bu. Ay yıllık mı yazıyor? Bir on beş dakikada ya da on dört dakikada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ya da daha erken de olabilir. on dakikada falan. Hadi ya Yusuf yıllık mı yazıyor? Üf, delireceğim. Ya oğlum yıllık mı yazıyor? Arkadaşlar site iddiaya girelim. Kesin aşağı gelecek misin yazacak. Yüzde yüz. Kesin aşağı gelecek misin yazacak. Dokuzuncuyum be.
Yani sabahtan beri yazdım. Bu muydu? Biz Çağdaş Kent'teyiz. Ah be Yusuf, ah be. O da Hasan. Ee, Yusuf, Yusuf. Zaten benim gibi ikinci sınıfa gidiyor. Ama ve lakin yıllık yazıyor. Yusuf. Sohbeti aç Yusuf, sohbet. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bye bye.